Sonra.
Tabii ki.
Can, son olarak hem senin, Sevda Hanım'ın, bütün ailenin yeni yılını kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Az önce izlemiş olduğumuz dosyalarda olduğu gibi çok sıkıntılı bir yılı geride bıraktık. Umarım 2022 bunun tam tersi olur ve bunlar sadece mazide kalan olumsuz hatıralar olarak yerini alır. 2022'nin tüm dünyaya güzellikler getirmesini temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz davetiniz için.
Cello'ya Volkan kardeşime verelim. Teşekkürler ve emeklerinize sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz burada ağırladığınız için bizi. Hepimizin ortak dileği 2022'de sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hayat yaşamak.
Peki.
Teşekkür ediyoruz tekrar.
Ve Oray Bey, ritim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de arkadaşlarım fikirlerine katılıyorum.
Sağ olun geldiğiniz için.
İnşallah güzel bir yıl olur. Buradan sevgili eşime Lüleburgaz'a, hatta abim çok büyük selam bekliyor. Lüleburgaz Ticaret ve Sanayi Odası çalışanları. Onu da hatırlatmak istedim.
Söyleyelim, harika.
Evet, evet, onlara da çok selam olsun.
Eşinizin adı ne?
Müge.
Müge. Onu selamlıyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Abinizin adı ne?
Oytun.
Onu da selamlayalım. Bütün aileye mutlu yıllar dileyelim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yollarına gül döktüm diyeceğiz ama önce reklamlar.
Gül döktüm.
Değerli Çalar Saat ailesi, iyi ki varsınız. Kanalım adına, ekip arkadaşlarım, danışmanım adına hepinize, bütün Çalar Saat ailesine içtenlikle teşekkürler iletiyorum. Sağlık dileklerinde bulunmak istiyorum. Yeni yıl bizlere huzur getirsin. Allah herkesin gönlüne göre versin diyoruz. Ve bu seneyi Oya İşboğa ve arkadaşlarıyla birlikte kapatıyoruz. Mutlu yıllar diliyoruz.
Yollarına gül döktüm gelir de geçer diye. Geçmedin boynum büktüm başka yar seçer diye. Geçmedin boynum büktüm başka yar seçer diye. Menekşe lale hanım eli, güzel huyun yoktur bedeli. Sana gönül verdim vereli, sararıp soldum aman. Menekşe lale hanım eli, güzel huyun yoktur bedeli. Sana gönül verdim vereli, sararıp soldum aman.
Aşkı içtim elinle, kalbim doldu elinle. Geçti ömrüm elinde, senden vazgeçer diye. Geçti ömrüm elinde, benden vazgeçer diye. Menekşelale hanım eli, güzel huyun yoktur bedeli. Sana gönül verdim vereli, sararıp soldum aman. Menekşelale hanım eli, güzel huyun yoktur bedeli. Sana gönül verdim vereli, sararıp soldum aman.